Evet arkadaşlar, tam üç sıra düz işledik ee, ve geldik. Şöyle e, renk geçişine geçeceğiz ya arkadaşlar. üç dört sık iğne arkaya gelecek şekilde tekrar işleyip, yani o üç sıra bitti ve sıranın başına geldik ya. dört sık iğne daha işleyin. Bu renk geçişi arka kısımda kalsın. Şunu da anlatayım. Yani şu kısımda olmasını istiyorum. Böyle yanlarda görülsün istemiyorum. Arkada olsun istiyorum. O yüzden arkaya dört sık iğne daha işliyorsunuz. Ve şimdi renk geçişi yapıyoruz. Ee, beyazla şöyle anlatayım. Böyle batıyoruz. Sık iğne yapmak için ya. Tığımızda böyle iki tanesi varken yeşil ipimizi geçireceğiz onun içinden. Ve bu beyaz ip ve yeşil ipi içinden yürüteceğiz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, dokuz sık iğne işledik. Şeyi söylemeyi unutmuşum arkadaşlar size. Benim bu yeşil ipim diğer bu iplerime göre birazcık daha ince. O yüzden ben burada tığ değiştirdim. Aslında bununla işliyordu. Ee, burada tığımı değiştirdim. iki buçuk milime düştüm. Ay, yükselttim. Yani daha kalın bir e, tığa geçtim arkadaşlar. Çünkü bu ipim ince olduğu için şaşırdım, kusura bakmayın. iki ile işliyordum. iki buçuğa geçtim. Evet, şimdi dokuz sık iğneyi yaptık. Şimdi burada eksiltme yapacağız. Bir eksiltme yaptık. Bir tek battık. Bir eksiltme yaptık. Bir tek bat, battık. iki. Tekrar eksiltme yaptık ve yine tek battık. üç. Eksiltmemiz ve tekimizi yaptık. dört. Yine eksiltmemizi yapıyoruz ve tekimizi batıyoruz. beş. Eksiltmemizi yaptık. Tekimizi battık. altı. Eksiltmemizi yaptık. Tekimizi battık. yedi.
Eksiltmemizi yaptık. Bu da sekizinci. Şimdi burada kalan sık iğnelerimizi işliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dokuzuncu sık iğnemiz. Arkadaşlar burada bu kestiğimiz kalıbı içine yerleştirmemiz gerekiyor artık. Çünkü daha sonra içine koymanız biraz zorlaşabilir sizin için. Evet. Şöyle çekiştirerek yerleştirelim. Şöyle anlatayım. Hani şu e, arka lobtan işlediğimiz yer vardı ya arkadaşlar. Bakın şurada bir şerit halinde, çizgi halinde oluşmuştu. Oraya göre olması lazım. Benimki bir gıdım yandan birazcık büyük geldim. Çok küçük olmasın. Tam oraya göre olsun. Küçük olunca da altına elyaf kaçıyor. Doldurma yaparken elyaflarımız. O zaman da yine düz, düz durmuyor ayağımız. Evet, şimdi oldu sanırım. Tekrar deniyorum. Şimdi bu sırayı düz işleyeceğiz arkadaşlar. Sırada e, bizim şimdi elimizde bu ilk sekiz kere yaptığımız eksiltmelerden sonra otuz üç tane sık iğnemiz var. Şimdi burayı dümdüz işleyip bu otuz üç sık iğneyi dümdüz işleyip gelelim. iki, üç, dört, otuz üç tane sık iğnemiz var arkadaşlar. İşleyip tekrar buluşalım. Evet, yine işledik, dümdüz işledik ve sıramızın başına geldik. Şimdi bu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz sık iğne yaptık ve tekrar eksiltmelerimizi yapacağız.
Bir eksiltme ve bir tek işledik. Birincisini yaptık. Bir eksiltme, bir tek ve ikinci eksiltmemizi yapmış olduk. Tekrar eksiltme, tekrar tek, üçüncüsünü yaptık. Yine eksilttik ve bir tek yaptık. Dördüncüsünü yapmış olduk. Yine eksilttik ve bir tek yaptık. Beşincisini yaptık ve yine bir tane eksiltme yaparak altı kere eksiltmiş olduk. Ve şimdi sıranın sonuna kadar işleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu sıradan sonra tekrar düz bir sıra düz işleyeceğiz. Ve yirmi yedi tane sık iğnemiz var bu sırada arkadaşlar. Şimdi yirmi yedi sık iğneyi dümdüz işleyip bir sıra gelelim. Şimdi bu sırada da altı tane tek yapacağız. Yine bir eksiltme, bir e, sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne beş defa yapacağız. Ve sonunda da yedi tane sık iğnemiz kalacak. Onu da düz işleyeceğiz. İsterseniz yine de birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi yine bir dakika şurada altı. Evet, eksiltmelerimize başlıyoruz tekrar. Şimdi bir yaptık, bir tek yaptık. Birincisi. Yine bir eksilttik ve bir tek battık. İkinci eksiltmemizi yapmış olduk. Eksilttik ve tek battık. üç, Eksilttik ve tek battık. Bu dördüncü ve bu beşinci. Beş tane yaptık. Şimdi düz işleyeceğiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi öbür sıramıza geçtik. Burayı da birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tek işledik. Şimdi burada üst üste iki tane eksiltme yapacağız. Birincisini yaptık. Evet, ikincisini de yaptık. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. <clears throat> Şimdi bu sırayı da tamamladık. Şimdi burada ten rengi ipine geçeceğiz. Hemen ipimi alıyorum. Şimdi şu kısmı yapacağız. Bacağımıza geçiyoruz. Bu iple de bir zincir çektik. Bunun içinden geçirdik. Bu sırada şeyi anlatayım size arkadaşlar. Bu yeşil ipimiz dışta kalsın. Bununla daha işimiz bitmedi. Kısımdaki kalan e, arka lob diyorum ya arkadaşlar. Yani bu sık iğnelerin arkasındaki katından devam edeceğiz. Şimdi bu ipim kalın olduğu için ben yine tığımı değiştiriyorum. Tekrar yine iki numaraya geçtim.
Burayı da çekiştireyim, düzelttim. Evet. Şimdi iki tane yaptık. Bizim en son elimizde tam yirmi tane sık iğnemiz vardı. Bu yirmi sık iğnemize e, hiçbir işlem yapmadan e, dümdüz işleyeceğiz ama arka, arka loblardan, yani şu sık iğnelerin arka katlarından işleyeceğiz. Tekrar gösteriyorum. Şuradan bakın. Görüyorsanız şu sık iğnelerin şu önündeki değil, şu arka kanadına batarak işleyeceğiz. Bu sırayı yirmi sık iğneyi arka lobdan işleyip gelelim arkadaşlar. Evet, yirmi sık iğneyi hiçbir şey yapmadan dümdüz bir sıra işleyip geldik arkadaşlar. Şimdi burada ayağımızı biraz daha elyafla dolduracağım ve artık iyice şekillenmesini istiyorum. Şimdi bu ten rengiyle arkadaşlar beş sıra beş sıra dümdüz yirmi sık iğneyi hiçbir şey yapmadan işleyeceğiz. Şimdi bu ten rengimiz dursun. Biz bu yeşille devam edelim. <clears throat> Şu kısmını yapacağız ayakkabımızın. Hemen en son kısımdan bir tane böyle ilmek çıkartmış oluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi ten rengine geçtiğimizde arka lobdan işlemiştik ve burada e, ön loblar kalmıştı. Şimdi onlara ilkin içine çift batıyoruz. Bir sonrakine geçiyorum ve tek batıyorum. Şimdi tekrar çift, tekrar tek. Burayı e, bir çift bir tek şu ön loblardaki katlara işleyerek bir çift bir tek bir çift bir tek işleyerek bu kısma geleceğiz ve yeşil ipimizi ipim, işimiz bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son ayakkabımızın şu kısmını sizinle birlikte yapıyorduk. Onu yaptık. Sıranın sonuna geldik. Ten rengine geçmiştik hatırlarsanız, onunla bir sıra yapmıştık ve bırakmıştık. O dahil beş sıra ten rengiyle işledik. Arkada ilmek e, kaydırma yaparak bitirdik ve ipimizi de koparttık. Ayağımız bitti. Şimdi süslemelerini yapacağız. Şu kısmını yapacağız sizinle ve şu kısmını göstereceğim. Aslında ayak kısmımız bitmiş oluyor artık. Yukarıdan şu e, bir, iki, tam üçüncü sıra, aşağıdan bir, iki ve tam üçüncü sıraya şu delikleri şu şekilde tığımı geçirdim ve yeşil ipimi alıyorum.
Tığıma doladım ve buradan geçirdim. Şimdi şuradan değil, bakın buradaki ve şuradaki delikten tekrar bu parmağımızdaki ipi geçiriyoruz ve ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu bir. Şimdi ipin çıktığı yerden değil, ondan bir sonraki yerden gene aynı şekilde ilmek kaydırma. Şu tığdaki ipimizi biraz gevşek bırakalım. İpin çıktığı yerden değil, tekrar buradan bakın oluşmaya başladı. Bu ipimizdeki, pardon, tığımızdaki ipi böyle biraz gevşek tutalım arkadaşlar. Daha güzel görünmesi için, bir de orayı sıkmasın diye. Bakın şöyle göstereyim, böyle oluşuyor. Şimdi burayı da dolanıp buraya kadar geleceğiz. Şimdi iğnemize beyaz ipimizi geçirdik. Şimdi şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Şuradan batıyoruz. Aynı hizadan çıkıyorum. Bu biraz şey arkadaşlar, nasıl anlatayım? Sizin göz zevkiniz farklıdır. Farklı teknik kullanmak istersiniz. Burayı fazla, farklı dikmek istersiniz. O size bağlı. Ben böyle çapraz yapmak istediğim için burayı böyle yapacağım. Şimdi şuradan battım ve şuradan çıktım. Tam e, şu yaptığımız pırpır gibi olan kısmın altından, alt sırasından. Onu da oradan çıktık. Evet. Evet. Şimdi buradan da çıktık. Şimdi şu ilk yaptığımız yere batacağım. Çıkıyorum. Evet. Şimdi tekrar şuradan. Evet. Şimdi tekrar buraya. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Ben bunda çift kat yapmıştım. Yani aynı işlemi tekrar bunların üstünden bir kat daha gideceğim. Evet. Böylelikle ayağımızın da her şeyi bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi şu iki beyazı da bağlayalım. Tekrar elyafını da kontrol edeceğiz. Ve sonra artık bacak kısmına geçeceğiz. Oraya da maviyle devam edeceğiz. Şöyle bu ipleri de içine sıkıştıracağım. Evet. Ayağımız bitti.